Gidiyorlar. Ama ailemiz her zaman baki kalıyor. Ondan sonra bir telefon hakkım daha vardı. Etimesgut'ta Ankara'da yapıyordum. 30 bin kişinin askerlik yaptığı yerdeydim. 17 gün telefon gelmiş. İlk defa eline telefon alıyorsun. O sıralar sevdalı olduğumu düşündüğüm hanımefendi Ankara'nın 0312 alan koduyla cep telefonundan aradım. Merhaba, nasılsın canım dedim. Bana şöyle bir cevap verdi arkadaşlar. Şu an müsait değilim, beni sonra arar mısın dedi. Ulan kavgada söylenmez bu. Adam gitmiş askere. Neyse hemen telefonu kapattık. Bana söz vermişti çünkü bekleyeceğine dair. Nurlar içinde yatsın. Mekan cennet olsun, babamın hep şöyle bir lafı vardı. Ağzından çıkan sözü yerine getirmezsen dünyanın en namert adamı olarak sayılırsın. Eğer ağzından çıkacak sözü yerine getiremeyeceksen o yavşak ağzını kapatmalısın derdi babam bana hep.
O hayırsız çıktı, yalancı çıktı, vefasız çıktı
Diye kulun cezasını kul vermez bence. Onu Allah'a havale ettik. Ondan sonra da şöyle bir şarkı yazdık.
Ağlamak yok yüreğim, haykırmak
Yok.
yalvarmak, bu acı yalan katlanırız seninle.
Şaban Gölge.
Bir anda bırakıp gitti, ardına bakmadan terk etti. Hain bir pusuya kurduk ikimizi, yalnızlığımıza hapsetti. Bugünü
Beceremedik seninle, bizi yaktı, kahretti.
Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız senin. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz senin. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da
Yeni solistimiz Şaban Gölge geldi alkışlar. Ağlamak yok. Yüreğim Murat'la. Bir anda bırakıp git, ardına bakmadan terk etti. Hain bir pusuda vurup hepimizi yalnızlığımıza hapsetti. Bu gönül oyununu beceremedik seninle. Bizi yaktı, kahretti. Bu şarkının nakaratını kendi kuvvetli hisseden insanlar söylesin.
Ağlamak,
Aşka yenilmeyen, hayata yenilmeyen insanlar söylesin varsa.
haykırmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız senin. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz senin. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Hep sahteyse aşk.